Selam. Şimdi şöyle bir sorun var. İki tane parametre alıyor burada fonksiyonum. İşte şu ve şu array ve şu number'ı alıyor. Daha sonra benden şunu istiyor. İşte mesela şurası 1, onun daha sonra 4 birim uzağındaki şunla onu matchle ve array'i böyle bu hale getir. İşte 2 ile 3'ü al, şu hale getir diyor ve böyle devam et. İşte şurada bakarsak 2 vermiş burada. Bu ve 2 birim ötesindeki şunu al, 12, onları eşle. Sonra bu devam et. Bu ve 2 birim uzağındaki şunu al, 12 diye eşle. Anladığınızı düşünüyorum. İşte burada mesela 4 vermiş. 1 ile bunun 4 birim uzaklığındaki bunu al, yaz. Sonra 2 ve 3'ü al, 23 yaz gibi. Önce biraz daha böyle kafa yakan cinsten çözeyim. Şimdi şu an ne yaptım? Bir tane array tanımladım en uzunluğunda. Yani 3 verildi örneğin bunun için. 3 birim uzunluğunda ve hiçbir şey koymadım içine. Bir çalıştırayım, görün. Kodum ikinci satıra kadar çalıştı. Bunun içinde ne var şimdi? Gördüğünüz gibi 3 elemanlı. Çünkü 3 verdim, evet. Ve ilk eleman, ikinci eleman hepsi undefined. Çünkü fill'in içine, yani doldur fonksiyonun içine hiçbir şey vermedim. 1 verseydim. Şimdi bakıyorum tekrardan bunun içine komplesinin ve 1 1 1 1 var. Yani şuraya verdiğiniz şeyi dolduruyor gördüğünüz gibi. Peki buraya array veremem mi argüman olarak? Şimdi tekrardan bu ifadenin içine bakıyorum komplesinin. Bakın bir tane array var elimde ve içinde 1 var. Yani kısacası fill'in içine array de verebiliyorsunuz. Şimdi ben onu array vereceğim ama şöyle. Şimdi reduce'u tanımladım. Şu neden çıkıyor? Compiler neden bunu yaptı? Derleyici bir neyse bilmiyorum. Her neyse, burada ne dönüyor? Bu akümülatördü, hatırlayın. Burada en sonunda mesela toplama işlemi yaparsınız tüm array'de. Daha sonra toplamı burada tutarsınız, değil mi? Ben de burada array'imin son halini tutacağım. Yani sallıyorum bu örnek için şunu tutacağım işte. Komple output'umu tutacağım. Şimdi peki burada ne tutacağım? Array'i döndüreceğim. Akümülatörde tutacağım yani. Akümülatörü concatlayacağım. Concat ne yapardı? İki tane array'i birleştirebilirsiniz. Yani sallıyorum şuraya 1 verdim, şuraya da 2 verdim. 1 ve 2 array'ini bir araya getiriyor. 1 ve 2 oluyor. İki elemanlı bir array yapıyor. Ben şimdi şunu yapacağım. Şu şekilde yaptım. Yani ne yaptım? Burada baştan başladım yani şurası. Çünkü bu indeksi tutuyordu. Hatırlayın, döngüdeki indeksi tutuyordu. Buradan başlayacak. Ama bu nereden başlayacak? I artı n'den başlayacak. Yani 0 artı 3 örneğin ilk loop döngü için söylüyorum. 0 artı 3 o buradan başlayacak. Yani aslında şu 2 ile 3'ü bir araya getirdi. Bir array yaptı. Ve onu en sonunda şu topladığım, sonucu topladığım yere ekledi. Ama tabii ki onu ilk değerini vermem lazım. Initialize etmem lazım. İlk değeri ne? Boş bir array istiyorum ben, değil mi? Bu boş bir array olacak. Ben onun için dolduracağım. Şimdi bakıyorum, çalıştırıyorum.
Bakın, komplesini aldım. Şurayın hepsini aldım. Ve içindeki değeri gösteriyorum size. 23, 54, 17. İşte 23, 54, 17. İstediğimi yaptı. Şimdi başka bir yöntemle daha çözeyim. Boş bir tane array tanımladım. Num array, number array gibi isimlendirdim. Şimdi neye ihtiyacım var? Bir tane döngüye ihtiyacım var. Klasik array'i gezebilmem için, şu number array'ini gezebilmem için şöyle bir şey tanımladım. Buraya dikkat edin tabii, n'e kadar gidiyorum. Yani şu ilk şeyi kullanıyorum sadece. Şunun uzunluğunu kullanmıyorum. Oraya dikkat edin. Şimdi bu yeni yaptığım array'e pushlayacağım bunları. Neyi pushlayacağım? Tabii ki işte bu şeyi, ilk elemanı pushlayacağım. Ama ikinci pushlayacağım şey, yani ekleyeceğim şey bu olmamalı, değil mi? O yüzden böyle bıraksam aynısı geçecek elime. Ben şunu eklemek istiyorum. Yani bundan n birim uzaklıktakini eklemek istiyorum. Onu da şöyle yapıyorum. İşte bir tane daha yaptım. Yani buna i artı n'yi eklemek istiyorum. Yani 3 birim uzaklıkta bu örnek için. Hemen çalıştırıyorum. Program 5. satıra kadar geldi. 5. satırı çalıştırmadı. İlk 4 satırı çalıştırdı. Bakalım elimde ne varmış? Bir elemanlı haliyle daha döngünün ilk aşamasında ve 0. indiste 2 var. Yani neyi yapmış? Şunu yapmış, değil mi? Şimdi şu komuttan sonra, şu satırdan sonra ne oluyor? Bir kez ilerletiyorum şeyi. Döngünün başına geldi. Peki bunun içinde ne var? Bakıyorum. 2 oldu. Çünkü neden? 3'ü pushladı, ekledi. 3 nerede? Şunu. Demek ki doğru çalışıyor. Bu tekrarlayınca işte bununla bunu, bununla bunu yapacak ve bitirecek. Ama tabii ki burada return edeyim. İşte bir de sonucu görelim gene de. Bakın, number array'in içinde 23, 54, 17 var. 23, 54, 17. Okey. Kodu alıyorum. Kabul etti. Submitliyorum. Ve çözdüm. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.